Kâlû innâ tadayyernâ biküm. Dediler onlara ya biz sizde tefavül ettik. Siz bu memlekete adım attığınız günden beri yağmur yağmıyor. Her tarafta sularımız kurudu. Bütün bu belaları hep sizden biliyoruz. Hep sizden biliriz. Hep tarih böyledir. İslam her peygamber gelince böyle derler onlara. Sizin ayağınız bize gelmedi. Sizin ayağınız kötü geldi. Müslümanlara da böyle derler. Müslüman da bir yerde yerleşecek olsa ondan da hiç hayır beklemez batıl kafir dünyası. قَالُوا اِنَّا تَدَيَّرْنَا بِكُمْ. Biz size tefeül ediyoruz. Bu kötülükler, bu belalar sizden bizim başımıza geldi. لَاِنْ لَمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. Eğer siz vazgeçmezseniz bu davanızdan, bizim dinimize dönmezseniz size bizden çok büyük şiddetli acı verici azaplar dokunacaktır.